Arkadaşlar bugün yine inanılmaz bir kapışma olacak. Minecraft'tan Steve, Enderman, küçük Enderman ve zombi Siren Kafa'nın evine gidecekler. Bugün ilk defa Siren Kafa'nın evini göreceğiz zombi şehrinde. Aa, burada Kong. İşte Siren Kafa'nın evi. İşte Siren Kafa evinde bakın. Evet, şimdi onu kızdırmaya gidecekler. Bakalım Siren Kafa ne yapacak arkadaşlar. Gidiyor şimdi. Evet, Steve diyor. Siren Kafa! Siren Kafa! Arkadaşlar bakalım ne olacak. Şimdi Siren Kafa kızacak mı onlara bakalım. Oha! Oha, Siren Kafa çok kızdı arkadaşlar. Siren Kafa çok kızdı ve şimdi Steve'in yanına geliyor. Aha! Aha arkadaşlar geliyor. Vallahi geliyor arkadaşlar. Bir tane vurdu. Oha geliyor. Aha şimdi bunu vurdu. Geliyor. Bir tane de bunları vurdu arkadaşlar. Herkesi yıkıyor burada. Oha çok sinirlendi Siren Kafa. Siren Kafa çok sinirlendi. Geliyor, hepsine bakıyor. Hepsinin üstüne zıplamaya başladı. Hepsinin üstüne zıplıyor. Enderman'ın üstüne zıplıyor arkadaşlar. Enderman'e bir tane kafa. Oo, mahvetti onu Enderman'i. Gördünüz mü? Ve ne yapıyor arkadaşlar? Ne yapıyor Siren Kafa? Siren Kafa ne yapıyor arkadaşlar? Siren Kafa bunları yiyor. Yiyor arkadaşlar, bakar mısınız? Bakın ağzıyla yiyor. Bakın bunu yedi. Şimdi Enderman'i yemeye gidiyor. Hem siren çalıyor hem yiyor. Şuna bakın. Şimdi bunu yiyecek. Bunu da yedi. Arkadaşlar Steve yemeye gidiyor. Bunu da yedi. İnanılmaz. Herkesi yedi. Sen ne kadar canavarsın. Şunun ellerine bakın arkadaşlar. Nereye gidiyor bu? İnanılmaz. Şehirde çok sinirlendi. Bakıyor. Sirenlerini çaldı az önce. Şimdi ne yapacak bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi evine geri gidiyor. Şimdi evine geri gidiyor arkadaşlar. Kong geldi arkadaşlar. Kong şimdi geziyor ve etrafa bakıyor. Kong'a bakın. Ne yapıyor? Kong nereye gidiyor? Kong gitti bir tane polis arabası aldı. Kong polis arabasını aldı ve evine attı, siren kafayı düşürdü. Siren kafa çok sinirlendi. Bakın siren kafa düştü. Geliyor. Geliyor, geliyor. Geri geldi. Kong'un yanına geldi geriye. Kong vs Siren Kafa başlayacak. Evet, Siren Kafa Kong'u yemeye çalışıyor. Ama Kong çok güçlü. Hiçbir şey olmuyor. Aha, Kong Siren Kafayı kaptı. Oh, Siren Kafayı. Oh, Siren Kafa. Al sana. Of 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 of. Eziyor onu. Sirenlerine bakmıyor. Bakın nasıl yumruklar atıyor. Aha ısırdı. Isırdı vallahi ısırdı. Arkadaşlar Siren Kafa'ya bakın. Kong'un üstüne binmiş. Kong'un üstüne binmiş Siren Kafa. Bakar mısınız? Aa, oo, arkadaşlar kafasını yiyor. Dış. Aa, Kong'u yendi.
Siren Kafa Kong'u yendi ve geri gidiyor. Evine gidiyor arkadaşlar, bakın. İşte Siren Kafa'nın evi. Aha, ne yapıyor? Hayır, evine gitmiyor. Arabayı aldı ve Kong'un üstüne attı. Kong'u öldürdü arkadaşlar. Ve burada kazanan tabii ki Siren Kafa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kal Siren Kafa.